Buyuruyor ki Peygamberimiz, Eşrafu ümmeti hameletul Kur'an. Herkes bilir bunu. Her yerde de yazılır. Bunun tercümesi her tarafta vardır. Peki düşünelim bakalım ne diyor ve ne demek istiyor? Bu soruyu soracağız. Anlayacağız çünkü. Metni anlayacağız. Tercümesi şu. Ümmetimin en şereflileri Kur'an'ın taşıyıcılarıdır. Kur'an'ı taşıyanlardır. Ümmetimin en şereflileri. Allah Allah. Ne şimdi yani? Yani diyelim ki bir tıra yüklüyorsun. Bir tır Kur'an. Bir tır Kur'an taşıyor. Bir gemi düşün ki Kur'an götürüyor gemi. Bilmem trans, transatlantik. Kur'an doldur. En şereflisi gemi mi oluyor yani? Bu böyle bir taşımaktan mı söz ediyor? Yok, öyle bir şey değil. Öyle olursa Cuma suresinin beşinci ayeti hemen oradan diyor ki bak ben varım burada diyor. Dikkat et. Cuma suresi beşinci ayet var. Kimse üzerine almıyor o ayeti. Hiç kimse okumuyor onu. Bize uğramasın diyor. Nedir ayet? Estağfirullah. Meselüllezine hummilut tevrate sümme lem yahmiluha kemeselil himari yahmilu esfara. Tevrat'la yükümlü tutulmuş olmasına rağmen yükümlülüğünü yerine getirmeyenler üzerine kutsal kitaplar yüklenmiş merkeplere benzerler diyor. Buyur. Ben mi dedim bunu? Allahu Teala ayeti çıkaracak mıyız Kur'an-ı Kerim'den? Öyle diyor. Diyor ki merkep gibi değil, insan gibi davranın. Sorumlu tutulduğunuz kitabı taşıyın. Yani onu hayata taşıyın. Hayatınıza taşıyın Kur'an-ı Kerim'i. Sırtında taşımayla maksat hasıl olmaz. Bu hadisi hemen hemen herkes hafızlıkla ilişkilendirerek yorumlar. Ümmetin en şereflileri Kur'an'ın hafızlarıdır. Öyle olsaydı buradaki kelime başka türlü olurdu. Hameletül Kur'an demez. En azından hani hafız kelimesiyle ilişkili olsun diye hafazatül Kur'an. O da tam o manaya gelmez ama hadi diyelim ki yakın olarak o olsun. Ama öyle değil. Kur'an'ın hamilleri Kur'an'ı hayata taşıyan insanlar demektir. İşte bizim tefsir derslerimizin amacı bu hamillerden olabilmektir. Önce hayatımıza, kendi hayatımıza taşıyacağız. Sonra da hayatımızda örnek olarak diğer insanların bakımına, onların şehadetine sunu, sunmuş olacağız. Benim tefsir derslerindeki maksatlarımdan, amaçlarımdan bir tanesi de budur.